Anasını amı
Oğlum ben attım bu malınkini.
Lan adam beni izliyor.
I don't need a girlfriend cause I got my cousin bro. Playing PUBG Mobile, god damn I'm a pro.
<laughs> Tamam, sustum. Söylemiyorum. Vallahi. Hayır. Ama hayır.
Yok edemezsiniz.
Bir şey yapmadım ya kanka.
Kaçın bence.
Dolduruyorum. Ananı sikeyim.
Sova ve Phoenix.
Ananı
Yapma da doğru düzgün oyun oynayın bir kere de ya. Giriyorum teleporta. Phoenix geliyor. Alevini atıyor. Sen geliyorsun. Şeyini atıyorsun. Okunu atıyorsun. Sonra niye repledik diyorsun.
Dikkat!
Sonra da diyorsunuz ki ben ne yaptım?
Dostlarımı yok
Yere E atsana. Anasını ama. Ya. Spike atsana.
Aldığını sanıyor ha şu an.
Ya ama. Hayır bak. Ölürsen ben bunun böyle orospu çocukluğu yapacağını biliyorum.
Niye bunu yaptın?
Bunun için.
Ares almış.
Amına sokacağım bu okları az kaldı.
Son 30 saniye.
Oğlum
Salak.
<laughs> Ya. Ay.